Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alidemir arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars Tik Tok videolarına bakacağız, izleyeceğiz. Yani yine bir tepki videosu sizi bekliyor. Arkadaşlar bu arada ben bu adamdan video ya da kardeşimizden, bu kardeşimizden videoyu izliyorum. Neden bu kadar video geç geldiğini arkadaşlar size söyleyeyim. Ee, e, biraz önce, hatta bir saat önce arkadaşlar ee, gitmiştik bir yerlere eğlenmek için arkadaşlar, sulara falan atıldık bir yerlere falan. Annemle babamla gittik bir yerlere yüzmeye arkadaşlar. Yani ne yapayım arkadaşlar, çok sıcak ya. Babama dedim baba götür bizi, bitir, bitirdi. Bitirdi neden? Başlayalım arkadaşlar fazla bıdı bıdı etmeden. İlk başta bu.
Sen orada.
Leon Yaya.
Gölemaya çalıyordum da. Bir bitmediniz amına.
Güzeldi ya.
Mithat yeni drone aldım aslanım. Nasıl bak?
Abi Öyle açık yere koyma ya, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz Mithat. Mala o kadar önem verilmez aslanım. Sakınan göze çöp batar Mithat. Allah! Ne olur? Malı boşver Mithat. Mithat atla atla atla. Mithat Allah atla.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlum da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver!
Ben yaptım.
Ben buradan anlama, biz anla diyerik. Anlamı çok sevirem buradan hayır ona öpüş gönderiyorum. Beni becetmiş.
Biliyorum.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Mardatone, tafam kardo. Xsere xirreme. Daha dün boktunuz amına koyayım.
Helal abi, adam gibi adam.
Oğlum kulağımızı çıkart.
Kardeşler pide fırını.
Evet.
Ee, pide söyleyecek misin?
Ben iki tane yerim.
İki tane. Ne, neyli istiyorsun?
Ben iki kıymalı alayım.
İki kıymalı hocam.
Kıymamız kalmadı da kaşarlı var isterseniz.
Bir tek kaşar mı var?
Evet.
Hmm.
Ordunun kızlarını koyuyoruz arasına.
Ordunun.
İyi mi oluyor o?
Ordunun kaşarı meşhurmuş. Biz öyle duyduk, onu kullandık.
Ha. Ha öyle mi?
Öyle
Sizin anne tarafı Ordulu mu?
Boş boş konuştular lan. Arkadaşlar niye durdurdu? Vallahi çok ses geliyor. Ve ben duyamıyorum az sesle arkadaşlar. Özür dilerim. Bir türlü montajda yapamıyorum bir türlü.
Bu arada ona I Q ona düştü, çıktım odadan yazmış o.
O ses. Tamam.
Çünkü başka iletişim kuramayacak.
Niye?
Dur lan, yanlış laf soktum lan.
Amına koyayım.
Yeah, I am the warrior. You better know it. Yeah, I am the samurai. And I'm taking it over.
Güzeldi.
Arada parti mi olur? Gel bu bayrağı kimse görmeden indirelim. Ne yapıyorsunuz lan? Kanka gel bayrağı yukarıya alalım.
Türkiye bayrağımıza kimse dokunamaz lan.
Ne haber lan?
Hayırdır birader?
Brawl Stars.
Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Leon! Oha. Aha. Lazar.
Beceremedim yine ama olsun, yine iyi oldu.
Arkadaşlar film de yapalım.
Zenginim kızım, seni mutlu yaparım.
Ben fakirim, her işte çalışırım. Ekmeğimi gerekirse taştan çıkarırım. Belki sana istediklerini alamam ama sana bir ömür boyu sadık kalırım.
Limitsiz kredi kartı veririm.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Güzel
Ebelik
Wow. Hey. Yeah. Uh. Ne yapıyorsun lan?
Şirin baba! Şirin baba! Güçlü Şirin! Şirin!
Beş.
Bu araba kime çıkıyor? Sana
Lamborghini.
Maserati.
Pagani.
Allah'ım özür
Aşkımla beraber. Özür dilerim aşkım. Arabayı da kıskanma, ne yapacağım? Egzozdan mı şey?
I am the warrior, and you better know it. I am the samurai, and I'm taking it over. Yeah, I am the warrior, you better know it. Yeah, I am the samurai, and I'm taking it over.
Yaptı adam vallahi.
Pardon, iyi bir TikTokçu olmak için yapman gereken üç şey.
Helal olsun kardeşim.
bir. Özlü söz söyle. Unutulacak Dünler şarkısını aç ve slow motion.
İmam Osurus'u cemaat.
Ya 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 ben de okum yani. Uykum, uykum, uykum.
Merve bella bella.
Need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Arkadaşlar çok hızlı seslerde susuyorum. Susuyorum ee, ve durduruyorum. Sonra söylüyorum istediğimi. Şimdi mesela sustum gördüğünüz.
Osman seni çizdim ha. Aykut ne yapıyorsun? Ya Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Güzeldi vallahi güzeldi. <clears throat> Aha. Telif gelecek lan. Gelmez de prim yapıyor. Benim kasiyiz.
Alo, Çin mi? Yiyebildiğiniz kadar Yiyebildiğiniz kadar ama.
Bibi Leon. E hiçbir şey duyulmuyor.
Oğlum yiyebildiğiniz
Özel harekat gelince fistan yer kaçar ister. Özel harekat gelince fistan yer kaçar ister. Bordo mavi bereliler destan.
Yüzde elli iki görme engelliyim. Yüzde yirmi kulaktan engelliyim.
Size inşallah duymuştur. Ben duyamadım.
Cappuccino.
Tatiliniz bitti mi? Okullar mı açılıyor? İşe mi başlıyorsunuz?
Bayağı bir gerçekten
Bize
تزعل علي.
Oha!
Bir mega açayım.
Aha! Ne çık Leon çıkarsa Ananı.
Lan niye spike vermedin?
Leon sandım ha.
Beğenmediysen gidiyorum bay. Gitme la, geri gel.
Just wanna kiss and make up one last time. Touch me like you touch nobody.
Kesmiş orada arkadaşlar ve gol attı.
Güçlü şerit şerit.
Billah, La Costas Favela, Merve Bella Bella, sanki
Ya bunu izlemiştik.
Seninle bir oyun oynayacağız Bianca.
Tamam.
Ne dersem tekrar edecek misin?
Okey.
Yeşil gitar, kırmızı kiraz.
Yeşil gitar. Kırmızı kiraz.
Araban hangi renkte?
Kırmızı. Ya!
Bulamadım ya. Olsun, bunların sonunda dinleyemedim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, sadece ufak bir şey. Bu şarkı gerçekten ilahi. Bak gerçekten El Bedruke Tala Adli diyor arkadaşlar. Ee, tam e, bilmiyorum yani, söylediğini bilmiyorum. Arapça ve ilahi, ol, ilahi olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ee, yazın e, El Bedruke Tala Adli yazın mesela, bir şeyler yazın Arapça. Yani her şey Kur'an'dan, mesela Kur'an'ın harflerden yapılmış bir şey yani ilahi. Bunu da söylemek istiyorum. Yeter artık, yapmayın artık, çarpılacağınız yani bu TikTok'ları yaparken. Benim söylediğim bu kadar. Kızarsanız kızın arkadaşlar. TikTok var, TikTokçu var.
Bear witness to my fitness. Witness my power. Time to rest. Your soul is mine.
Hiçbir şey anlamıyorum.
How dare you? You fiend!
Yine hiçbir şey anlamıyorum.
I'm mortified.
Yine hiçbir şey anlamıyorum. Yine hiçbir şey anlamıyorum.
Mortis the mortal. Slice and dice.
Yeter lan Mortis.
Dashingly handsome. Dash and destroy. <laughs> No!
Why is everyone so slow?
Yine. Oğlum herkes konuşacak mı şimdi ya?
Three, two, one, blast off! Max to the max!
Ya.
Free energy! Turbo time! Kablam, pow, zap, sizzle! Faster than lightning! What happened?
Bitti. Bu neydi?
Bu neydi yani? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu neydi yani? Bu ne? Arkadaşlar böyleydi. Ee, bir dahakinde bir yirmi bakarız. bir yirmi bakarız. Bir yirmi saniyede bakarız. Bir yirmi saniyede bakarız. Böyle olacak. Diğer ki bölüm bir daha böyle olmayacak. Uzun çünkü komik değildi birazcık arkadaşlar. Komik olmasını bekliyordum. Ve biraz enteresan olmasını bekliyordum ama hiçbir enteresanlık olmadı ve gülünç olmadı yani, gülmemiş. Yani herkes gülmeli arkadaşlar. Ben de gülmenizi istiyorum, ne yapayım. Arkadaşlar yeter artık. Bıdı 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 yeter artık. Arkadaşlar e, bu arada ben televizyona bakıyorum. Güldür güldür şopti var arkadaşlar. <laughs> Bakacağım sonra. Evet arkadaşlar. Yeter artık, bıda bıda yaptık. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz, eğer böyle tarz TikTok videolarını gelmesini istiyorsanız like'tan ve arkadaşlar görüntüden anlayacağım bunu. Yani geçen e, Bibi çıkarttığımda arkadaşlar dokuz mu altı mı dokuz kişi herhalde baktı. İzledi yani. O yüzden arkadaşlar e, istediğinizi anlıyorum böyle. Böylece anlıyorum. Ne kadar izlenirse o kadar anlıyorum ki güzel olacak arkadaşlar. Onu istiyorsunuz. Yeter artık arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atın. Kanalıma abone olun ve zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.